Merhabalar sevgili Butik Gayrimenkul takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Şu an Bodrum'a yarım saat mesafede şahane özel plajlı spa ve wellness hizmeti olan site içerisinde özel yüzme havuzlu, kendine ait bahçe paylı ve önü kapanmaz deniz manzaralı şahane bir residence'ın içerisindeyim. Görmüş olduğunuz bahçe payı ve özel yüzme havuzlu mülkümüze aittir. Bahçeden, havuzdan, salondan, tüm odalardan bu eşsiz deniz manzarasını izleme ayrıcalığınız bulunuyor. Şerefiyesi en yüksek evlerden 4+1 ve manzara gerçekten şöyle daha da netleştirmek istiyorum. Direkt bahçe ve deniz manzarası. Çok özel bir koy burası. Özel kum plajlı, aynı zamanda residence hizmeti alabileceğiniz bir mülk burası. 4+1. Salonda 8 metre gibi bir tavan yüksekliği bulunuyor. Çok ferah, oldukça kullanışlı. Ana girişimiz yukarıda. Şu anda alt kattayım. Mutfak bölümünün olduğu yerdeyim. Salon açık mutfak kısmındayım şu anda. Ve salonu değişik açılardan alıyorum. Gerçekten çok ferah. Hem tavanın yüksek olması hem de deniz manzarası ile bütünleşiyor olması, ön tarafın komple cam olması bu evi özel ve ayrıcalıklı kılıyor. Evet, manzaramız bu şekilde. Hatta daha net olması açısından bundan daha iyi bir manzara kesintisiz bir şekilde izleyebiliyorsunuz. Otel konforunda bir ev burası. Hem temizlik hizmeti, güvenlik, teknik servis, restoranları. Burada bir ortak WC'miz bulunuyor. Bu katta, alt katta 2 adet yatak odası ve böyle komple mobilyalı bir şekilde alıcıya teslim ediliyor. Valizinizi alıp gelebileceğiniz şekilde burada bir banyo, 4 yatak odası ve 4 yatak odasının içerisinde de ebeveyn banyosu bulunuyor. Şöyle biraz daha detaylı almam gerekirse bu şekilde. Dördüncü yatak odamız ve her yatak odasından denizi görüyor.
Burası bahçe dubleksi, özel yüzme havuzlu ve kendine ait geniş bahçe paylı bir residence. Üzerinde de 3+1 ayrı bir residence daire bulunuyor. Dilerseniz birlikte, dilerseniz ayrı ayrı satın alma imkanınız bulunuyor. Ana giriş kapısına doğru şimdi ilerleyip tekrar oradan videomuza devam edelim. Evet, mülkümüzün şu anda dış cephesini görüyoruz. Şöyle aracımı ileriye doğru park ettik. Buradan kısa bir mesafe yürüyerek düz bir şekilde residence'a giriş yapabiliyorsunuz. Girdiğiniz andan itibaren sizi böyle bir manzara, gerçekten tablo gibi şahane bir manzara karşılıyor. Yüksek tavanlı olması salonda, evet, galeri boşluğu 8 metre kadar bir galeri boşluğunun olması bu evi oldukça özellikli kılıyor ve ferah. Yukarıda da 2 adet yatak odası var. Şimdi onlara doğru ilerleyelim. Evet, girişten sol tarafa doğru ilerlediğimizde burada bir holümüz ve yatak odalarımızdan biri aynalı, evet, dolabı ile birlikte. Dilerseniz yaz aylarında kiraya verebilirsiniz kullanmadığınız dönemlerde. Dilerseniz kendiniz kullanabilirsiniz. Burada ekstra bir yatak bulunuyor. Otel hizmeti alabiliyorsunuz. Resepsiyon, teknik servis, dilerseniz temizlik, restoran ve çok özel bir spa alanı ve wellness center'ı bulunuyor aynı zamanda. Burası sadece sıradan bir ev değil, aynı zamanda bu tür imkanlardan da yararlanabileceğiniz özel bir mülk. Tamamıyla bir residence hizmeti, full residence hizmeti alabiliyorsunuz. Bu ebeveyn yatak odamız ve evet, sabah böyle bir manzara <laughs> uyandığınızda gerçekten müthiş, çok geniş gardıropları ile birlikte. Burada evet lavabosu, burada evet WC kısmı ayrı ve duş alanı ayrı olarak tasarlanmış. Hemen duş alanımızda evet, şöyle açalım. Açtık. <laughs> Burası da duş alanı. Ayrı ayrı tasarlanmış lavabosu, duşu ve evet WC alanı. Böyle Şu anda satışa açıktır. Burası 4+1 bahçe dubleksidir. Özel yüzme havuzlu bir residence, üst kat 3+1 çok büyük geniş metrekarede. Detayları açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir residence'ımız daha var. Dediğim gibi dilerseniz birlikte satın alabilirsiniz. Dilerseniz ayrı ayrı satın alma imkanınız bulunuyor. Sorularınız olursa WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Dilerseniz arayabilirsiniz. Hiç çekinmeden diğer portföylerimi de izlemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Görüşmek dileğiyle Bodrum'dan sevgiler, selamlar.